Merhaba, bu videoda Ada Masalı dizisi oyuncularının eşlerine, sevgililerine ve yaşlarına bakacağız. Alp Navruz, otuz bir yaşında, Ebru Şam'la sevgili. Ayça Ayşin Turan, yirmi sekiz yaşında, Aras Aydın'la sevgili. Caner Şahin, yirmi dokuz yaşında, Hayal Köseoğlu'ndan ayrıldı. İpek Tenolcay, elli yaşında, Nurettin Ersoy'la evli. Nihan Büyükağaç, kırk yaşında, Murat Yıldırım'la evli. Bülent Çolak, kırk üç yaşında, Sefa Öztürk'le evli. İpek Bilgin, altmış beş yaşında, Cüneyt Çalışkur'la evli. Bedia Ener, altmış altı yaşında, Çetin Öztep'le evli. Siz Ada Masalı dizisini seviyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.